Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, akıllı ev otomasyonu sistemi kuruyorsanız şöyle bir ürünle nasıl evdeki cihazlarınızın, örneğin kombinizi nasıl çalıştırıp nasıl kapatacağınıza dair bir bilgi vermeye çalışacağım. Yani bu bir kombi de olabilir, bu bir e, fan da, vantilatör de olabilir, bir klima da olabilir. Ama e, öncelikle kış ayında olduğumuz için arkadaşlar kombi üzerine e, bir e, video içeriği paylaşmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Karınca kararınca dostlar. Ürünümüz tabii ki bilmeyenler için söylüyorum. S sıfır dokuz modeli olan e, Tuya Smart'la uyumlu arkadaşlar. Bir adet e, hem nem hem ısı ölçer hem e, I R L uzaktan kumanda, ezberleme uzaktan kumandayla kontrol etme özelliği ve Wi-Fi üzerinden de evdeki akıllı cihazları kontrol edebilen bir uygulama ile çalışan Tuya Smart ile ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bir ürün arkadaşlar. Bu ürünün e, modelini dediğim gibi S sıfır dokuz, e, ismi de e, Romete Control With diye geçiyor. Sensör diye geçiyor. Ama S sıfır dokuz ekran, I R L ekran e, diye arattırdığınızda zaten internetten karşınıza çıkacaktır dostlar. Şimdi bu ürünümüzün normalde bizler tek başına e, cihazları kontrol edemeyiz. Yani belki televizyonumuzu, müzik setimizi açabiliriz arkadaşlar. I R L özelliği.